Evet, yerelde bugün de Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Evet, son günlerde Avrupa Birliği'nden gelen hibeler ile T K D K sayesinde Bursa ve bölgelerinde kapatılmak üzere olan birçok kooperatif deyim yerindeyse adeta tekrar hayata bağlandı. T K D K yani Avrupa Birliği sayesinde verilen krediler ile köy kooperatifleri eksiklerini alarak çiftçiye, köylüye hizmet ediyor. Evet, yanımızda değerli bir konuğumuz var. Yarhisar ve Karaamca Köyleri Kooperatif Başkanı Özkan Şentürk'le birlikteyiz. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, yayın açarken de ifade ettiğim gibi iki köyün birleşmesinden kurulan bir kooperatif var. Yarhisar Karaamca Köyleri Kooperatifi Başkanısınız.
Karaamca. Evet.
Kaç üyeniz var öncelikle efendim?
Şu, şu anda kırk üç üyemiz var.
Evet. Ne zaman kuruldu başkanım kooperatif?
Kooperatifimizde. iki bin on bir yılında kuruldu.
Evet. Peki e, kooperatif olarak köylere ne gibi hizmetleriniz var öncelikle?
Kooperatif olarak köyümüze hizmette süt ürünlerini alıyoruz. Şu anda süt üzerine. Sütlerini pazarlıyoruz.
Evet. Aynı zamanda bildiğimiz kadarıyla T K D K'dan e, almış olduğunuz hibe sayesinde güzel bir makine aldınız. Ne aldınız? Neler yapacaksınız?
Şu anda makine olarak balya makinesi ve silaj makinesi aldık. Bizim hani ticarette bir o kadar amacımız yok. Köylümüze, süt dökenimize daha uygun fiyatta, daha maliyeti az bir fiyatta kazanç sağlamak.
Evet. Peki ortalama başkanım e, iki köyde ne kadar alanda balyalama veya sılaçlama alanı var dönüm olarak?
Ee, bu sene daha yeni makinelerimizi aldık. Bu arada İPARDA çalışanlarına, başkanına teşekkür ediyorum bu projeden dolayı. Şu anda beş bine yakın bir balya bağladık bu sene.
Evet. Dönüm olarak ne kadarlık bir alanda çalışılıyor iki köyde bakıldığında?
Dönüm olarak yani sadece yonca ve yulaf üzerine bizim ürünlerimiz. Yani yüz dönüme yakın bir alanda. Çünkü yonca bir sefere mahsus olmuyor. beş sefer veya altı sefer biçiliyor. Sulama olduğu için.
Peki başkanım, e, genel anlamda balya fiyatlarının yükseldiğinden bahsediliyor. Normalde piyasada kaça yapılıyor balya makinesi? Siz köylüye nasıl hizmet veriyorsunuz?
Yani şu anda piyasa on bir, on, on iki yani diğer köylerde silaj biçimi beş yüz liradan bahsediyorlar dönümü. Biz bu şartlarda üç yüz liraya, yani üyelerimize daha uygun olsun diye, onları üzmesin diye bu şekilde imkanlarımız var.
Evet.
Son dönemde baktığımızda özellikle artan yem maliyetleri karşısında süt üreticileri zor durumdaydı. Geçtiğimiz günlerde yapılan zamla e, süt üreticileri istediği rakama ulaşıldı. E, ne kadar süt topluyorsunuz? Süt fiyatları nasıl? E, üreticiyi kurtarıyor mu?
Ee, şu anda süt fiyatları bu şekilde memnunuz ama yemler aynı olduğu sabit kalırsa, fiyatı sabit kalırsa bu şekilde memnunuz ama yemler de süt piyasası yükseldi, yemler de yükselmeye başlarsa şartlar yine eksiye.
Yine eskiye geriye dönüyor.
Şu anda bir nevi memnunuz.
Peki e, kooperatifçilik e, zor bir iş. Türkiye yavaş yavaş bu modele alışmaya başladı. Avrupa'da bunun örnekleri var. Baktığımız zaman özellikle çiftçi sahada kooperatifleşme modeliyle birlikte ürünleri daha kaliteli ve daha iyi rakamlara satılıyor. Efendim ne gibi sıkıntılarınız oluyor kooperatifleşmede?
Kooperatifleşmelerde yani nasıl anlatayım? Birlik, beraberlik içinde olmamız lazımken ayrımcılık daha çok ön plana çıkıyor. Yani sıkıntılarımızda neler söyleyebilirim? Eksiklerimiz var.
Evet. Peki Avrupa Birliği T K D K sayesinde hibe alarak balya makinesi aldığınızı ifade ettiniz. Bunun dışında Avrupa Birliği hizmetlerinden faydalanmak için projeleriniz var mı? Ya da kooperatifin nelere ihtiyacı var acil olarak?
E, projelerimiz var ama yani İPARD'da puanlama usulü olduğu için bizim puanımız yetmiyor. Kırsal kesime biraz daha yüksek puanlama olmasını istiyorum. Ben bu sene altmış puanla girdik. altmış puana düşmeyeceğini söylediler ama Allah razı olsun yine kırk puana çektiler ve projelerimiz geçti. Puanlamaların biraz daha yumuşatılmasını, esnetilmesini daha bu önem taşıyor.
Evet, Karaamca ve Yarhisar köyleri tarih açısından önemli iki köy. Ürünleri kaliteli, havası suyundan ve işçiliğinden dolayı güzel ürünler çıkıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım A Ş'nin kırsala yönelik hizmetleri var. Bursa Büyükşehir Belediyesi Alinur Aktaş'tan bir isteğiniz, beklentiniz var mı efendim?
E, bu durumda var. Hani köylere daha iyi anlamda sulu tarıma dönmemiz için desteklemeleri.
Peki köyün su sorunu var mı başkanım?
Köyün su sorunu var. Hani içme sularında olsun sıkıntılarımız var. E, şu anda kullandığımız içme suyu dere yatağında bulunduğu için yani dere yatağı karışıyor şu anda. Biz öyle tahmin ediyoruz. Yani hiç köyde içemiyoruz köy suyunu.
Evet. Başkanım son olarak artan maliyetler karşısında çiftçi sezon başlarken sahaya inerken tedirgindi. Ama yapmış olduğumuz yayınlarda ve diğer haberlerde gördüğümüz kadarıyla çiftçinin bu sene güzel bir sezon geçirdiğini öğrendik. Çiftçi nasıl bu sene para kazanabildi mi?
Evet, şu anda sulu tarım üzerine ekip biçenler kazandı. Biz daha şu anda suyumuz yeni geldiği için baraj suyumuz. Biz buğday ve ayçiçeğiyle uğraştık. Şu anda sulama tarıma geçemediğimiz için buğday ayçiçeği bu seneki bizim düşüncelerimize göre biraz düşük fiyatta kaldı.
Evet. Başkanım teşekkür ediyoruz. Nezdinizde size ve tüm çiftçilere bereketli bir sezon diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, Yarhisar ve Karaamca Köyleri Kooperatif Başkanı Özkan Şentürk'le birlikteydik. Kooperatifler yavaş yavaş Avrupa Birliği'nden gelen hibeler ile Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle hayata yeniden tutunduğunu ifade ettiler. Evet, köy kooperatifleri ve çiftçilerimiz her platformda sürekli söylüyoruz. Bıkmadan, usanmadan üretmeye devam ediyorlar diyoruz ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.